Sevgili arkadaşlar, bilmem sizler ne kadar duyarlısınız, duyarlı olanlara ne kadar duyarlısınız bilmem ama ben memleketimi seviyorum arkadaş. Ceyhan'ımı seviyorum. O yüzden de böyle bu gibi şeyleri gördüğümde bunların videosunu çekip sayfada atıyorum. Belki üç kişiye faydası olur. Ben atmayayım ya, bu adamlar çekip atıyorlar der. Bunu atan, böyle bırakan arsız, terbiyesiz, acayip derecede terbiyesiz, fena terbiyesiz. Bakın böyle bu şekilde bırakmış, çekmiş gitmişler. Bir de ileride var. Onu da göstereyim hemen. O da bakın, o da bu. Aynen sanki buradan hayvan ordusu geçmiş. Diyeceksiniz ki hayvan deme, hayvanlara hakaret olur. Doğru söylüyorsunuz. Bakın şu da hayvan. Daha bir yeri kirlettiğini görmedim. Ama insan görünümlü hayvan bile olamayan mahlukat. Bakın bu şekilde yedikleri, içtikleri ne varsa burada bırakmışlar. Çekirdekleri de talaş haline getirmişler. Bu şekilde yedikleri de burada bakın. İçtikleri, masanın hali. Börü bile bak şimdi. Börüye, börüye bak şimdi börü. Börü. Otur. Otur oğlum. Otur. Otur dedim. Bunu yeme. Yeme, bekle. Bana bak. Bana bak. Ye. Bakın arkadaşlar, bir köpek bile komut anlıyor. Yeme diyorsun, yemiyor. Nefsine hakim oluyor. Ama bunu yapan cahil, anası babası terbiye vermemiş olan zevzekler, terbiye vermemiş, terbiye görmemiş eşekler bu şekilde yaşadığı yeri bu şekilde kirletiyor. Ondan sonra da devlete sövüyor. Ondan sonra da bu devleti karalıyor. Ondan sonra da bahane buluyor. Oğlum önce kendini düzelt. Burada oturan sadece erkekler arkadaşlar. Ben görüyorum bazen kızlar da aynı bok. Kızlarda da aynı çirkeflik var. Erkeklerde de aynı çirkeflik var. Pislik içindeler. Analarının babalarının arkasından sen karışma, sen elleme, ben yaparım, ben ezildim, sen ezilme diyerek böyle şımartıp bir hayvan çıkarıyor ortaya.